Evet, çok güzel bir günde balık avındayım. Güneş yeni doğuyor. Adrasan'da yeni bir gün başlıyor. Balıklar da biraz ileride <laughs> oynak yapıyorlar. Oraya doğru gidiyorum. Şimdi yemlik balık zamanı. Sonra da büyük balık. Evet, rastgele diyelim. Evet, geldi bile. İlk yemliğimiz geldi. Şimdi onu çekeyim ben. Evet. İlk yemi çektim. Şimdi diğer oltada ikinci yem var. Onu da çekeceğim. Sabahın ilk güneşiyle beraber güzel bir av. Evet. Evet, yazılarımızda hep Sulu Ada istikametine gidiyoruz diyoruz. İşte karşıdaki ada Sulu Ada. Onun ilerisindeki adalar da 5 adalar. Yani önümüzde yaklaşık 6 tane ada var. Güzel bir mera. Yani Adrasan zaten hemen her yeri anlamında güzel bir mera. Bu tarafta Pırasada ada istikameti. Adrasan koyunun girişi. Evet. Güneşimiz doğuyor. Suluada istikametine doğru gidiyorum. Hacivat'a doğru ilerliyorum. Evet, balık kafa vurmaya başladığında çok direnmeyip kamışı suya kadar indirmekte fayda var. Evet, takım geldi. Vay, güzel bir trança. Fangri, pardon. Çok güzel bir fangri. Bugünkü avım muhteşem bir av. Akya beklerken fangri geldi. Süper ötesi. Yani şunun güzelliğine bakın. Çok güzel.
Yani diyecek bir şey yok. Fangri sarı ağız mercangillerden canlı yemi hemen merada aldım. Hemen indirdim. Herhalde 2 dakika çekmedim. 2 dakika içinde geldi. Önce akya zannettim. Kalama zaten canlı yemde açık olduğu için bayağı bir boşaltmasına izin verdim. Sonra da açığa alıp çektim. Akya bekliyordum. Ufak bir akya. Sürpriz oldu. Çok güzel bir sürpriz oldu hatta. Yani böyle güzel bir fangri hangi amatör balıkçı istemez? Bütün amatör balıkçılara gelsin.